I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda Bodrum açıklarında bir yerlerdeyiz. Bir,
Bir yerler.
Şu an buraya Huawei ile beraber geldik. Çünkü Huawei Bodrum'da G T üç Pro'nun lansmanını yapacak. G T üç Pro'nun zaten incelemesi, detayları ofise vardığımızda gelecek ama en önemli özelliklerinden biri spor modları ve aktivite modları arasında artık dalışı da ekledi. Biz de burada küçük bir dalış yapıp bu özelliği burada test edeceğiz. Daha sonrasında dediğim gibi ofise gittiğimde detaylı bir şekilde incelemesi olacak. Şu an lafı fazla uzatmayayım. Zaten burada bir deneyimleme olacak. Aynı zamanda yanımda da Osmo Action var. O dalış anını, neler yapabildiğini, herhangi bir sorun olacak mı ya da nasıl bir kayıt yapıyor, onların hepsini bu vlogvari bir videoda göreceğiz diyelim. İsterseniz geçelim.
Wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Her şey yolunda demek. Biz sorarız. Her şey yolunda mı? Eğer her şey yolundaysa her şey yolunda. Bu bir problem var. Problemin yerini gösterebilirsiniz. Maske, kulak.
Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Evet, giriş kısmını gördüğünüz, gittik Huawei Watch G T üç Pro ile beraber dalış yaptık.
Tabii ki dalış için bizlere birer adet G T üç Pro da verildi ve bana titanyum renklisi, yani kırk altı milimetrelisi ve titanyum kordonu olanı, yani titanyum tarafının en güçlü versiyonu, aynı zamanda bence en şık versiyonu verilmiş oldu. Dalışta gerçekten herhangi bir sorun olmadı. Hatta ben buradan ayarlardan dalışa girip otomatik algılamayı seçtiğimde ben dalışa giriyorum, başlat dememe bile gerek kalmadan aşağıya indiğim görüldü ve şu anda ekranda görüyorsunuz dört nokta dört metreye kadar dalmışım. Ortalama iki metrelerde gezmişim ve bununla alakalı bütün o iniş çıkış verilerim, aynı zamanda nabız durumlarımın hepsini görebiliyorum. Gerçekten keyifli bir deneyimdi ve Türkiye'de çok fazla serbest dalış yapanlar var, bröveli olanlar var. Bunlar için de bence çok mantıklı bir cihaz oluyor. Ama inceleme değil de bu bir günlük deneyimi size aktarmam ve temel özelliklerini aktarmam gerekirse G T üç Pro şu anda Huawei'nin en yeni akıllı saati ve kırk altı milimetrelik titanyum, kırk üç milimetrelik seramik versiyonlarıyla geliyor. Seramik versiyonu özellikle kadınların ilgisini çekecek olsa da örneğin, e, sevgili Buğra, Buğra Akpınar seramik versiyonunu çok sevdi ve onu tercih etti. Onu test etmek istediğini söyledi. Keza, e, bizim sevgili Eren de seramik versiyonunu çok sevdi ve denemek istediğini söylemişti. Ama bize titanyum geldi. Daha sonrasında tabii ki kıyaslamalar ve onun ne sunduğunu görebilmek için seramik versiyonunu da Huawei tarafından isteriz. Ama baktığımızda aslında G T iki Pro'da ya da benim yine normal saatim olarak kullandığım Watch üç Pro'ya nazaran, e, önemli geliştirmeler de var. Bunların en önemlisi dediğim gibi dalış ve golf takibi. Biz bunu zaten sizlere Cuma raporunda söylemiştik. Golf takibinin de geldiğini, özellikle Çin ve global lansmanlarından sonra. Bu golf takibinde direkt sizin vuruş açınız, kendi duruş açınız, topun tahmini gidişi gibi birçok veriyi akıllı datalarla ya da yapay zeka ile beraber kullanıp sizlere sunacağını söyleyelim. Ve Ersin abinin tahmin ettiği gibi gerçek zamanlı haritalarda eklenecekmiş. Şu anda Türkiye ve Avrupa'da açık değil ama yakın zamanda haritaların ekleneceği ve Türkiye'deki de önemli golf sahalarının, tahminimce Antalya'da ve İstanbul'da çok var. Özellikle Antalya'da bayağı popüler olduğunu biliyorum. Oradaki sahanın haritası eklenerek G P S konumunda sizin nerede olduğunuz, nasıl bir atış yaptığınız, size göre haritanın konumu gibi verileri direkt saatiniz üzerinden yapabileceksiniz. Ama genel kısma geldiğimizde, yani dalış ve golf burada eklenen önemli artılardan biri ama hani çoğumuz ne dalış yapıyoruz ne golf oynuyoruz. Hatta golf biraz işte zengin sporu gibi. Dalış da aslında gerçekten maliyetli bir durum ama çok fazla arkadaşım var profesyonel olarak dalış yapan. Onlara da bir test ettirmek isterim aslında, bir deneyim belki çekeriz, onlarla konuşurum. Genel kısma geldiğimizde artık TruSeen beş Plus'la beraber buradaki takipler çok iyi bir kısmı çıkmış. Üst tarafı zaten titanyum, dediğim gibi bendeki kayış da titanyumdan hazırlanmış. Bu sayede çok sağlam bir gövde oluyor ve ekranda safir cam, yani Gorilla Glass bilmem ne değil, direkt safir cam olduğu için
Çizilmelere ve düşmelere karşı çok daha dayanıklı bir yapıda. Baktığımızda bu TruSeen'le beraber aslında bütün takipleri yine yedi yirmi dört yapabiliyor. Yani yedi yirmi dört nabız, S P O iki dediğimiz kandaki oksijen oranı, stres durumu, uyku takibi vesaire gibi durumları yapabiliyor. Benim de en azından şu ana kadar olan verileri ekranda görebilirsiniz. Ben onların her birinin ekran görüntüsünü aldım ve şu anda farklı bir e, telefonla kullanıyorum. Yani P elli Pro ya da Huawei cihazı değil. Normal bir Android telefonla kullanmama rağmen bütün takipleri yapabiliyor. Çok yakın zamanda bu telefonun önemli artılarından biri olan E K G özelliği de Türkiye'de açılacak. Gerekli başvurular vesaire yapılmış. Sadece bir Huawei sağlığın güncellemesi bekleniyor. Huawei sağlığın güncellemesiyle beraber akıllı saatinizde E K G özelliğini kullanabileceksiniz. Şu anda da aslında saat üzerinden yapabiliyorsunuz ama geçmişe dayalı taramayı yapamıyorsunuz. Bu da dediğim gibi çok kısa zamanda gelecek. Bir diğer yandan ilerleyen dönemde yine o Sağlık Bakanlığı vesaire ya da nereden izin alınması gerekiyorsa izinler alındıktan sonra bana verilen bilgi de damardaki sertleşme oranı. Bu da orada görülebilecekmiş. Yani damar sertliğinin takibi tabii ki önemli. Özellikle işte sigara vesaire kullananlar varsa sertleşmenin daha fazla olduğunu zaten biliyorlardır. Bunun gibi bazı ekstra takipler de eklenmiş. O bakımdan güzel olmuş. Bir diğer yanda bu kadar özelliğin eklenmesine rağmen, yani aktivite takibinde yüzden fazla var işte dalış ve golf gibi eklenmesine rağmen, ama badminton'ından tutun aklınıza gelebilecek, yani şu anda bence Türkiye'de herkesin herhangi birinin yaptığı profesyonel ya da amatörce yaptığı sporları kendisi takip edebiliyor. Ve en önemli yanlarından biri bu kadar geliştirme, işte oradaki artık TruSeen beş Plus dediğim özellikle beraber çok daha iyi algılama yapıyor. Çok daha stabil bir algılama yapı-, yapabiliyor ve oradaki şaşmaların çok daha azaldı. Yani oradaki o sensörün, e, biliyorsunuz orada aslında sizin damarınıza doğru bir ışık yayarak o ışığı takip edip ne olduğunu görüyor, işte nabızınızı falan. Bu çok daha iyi bir versiyonla tabii ki gelmiş, gelişmiş, daha stabil hale gelmiş. Bunların bu bütün geliştirmelerine rağmen hala da uzun ömürlülük, yani iki haftaya kadar kullanım, hatta ultra pil tasarrufunda üç haftaya varan bir kullanım var. Bu açıdan zaten çok iyi bir şekilde gidebiliyor ve G P S takibi vesaire de yaptığı için çift G P S ile beraber aslında dünyadaki bütün uydulara bağlanabildiği için çok doğru bir uygulama sağlayabiliyor. Yani sizin bulunduğunuz konumu da gösterebiliyor. Yani siz diyelim e, kampa gittiniz ve odun aramaya ya da bir dolaşmaya çıktınız. Orada da bir düzgün patika yok da siz ağaçların arasından gittiyseniz geri dönüş sıkıntı olabilir. Burada G P S takibiyle beraber siz açık alan yürüyüşünü yaparsanız sizi takip ediyor ve aynı şekilde buradan geri dön diye kamp alanına ya da bulunduğunuz alana geri dönmenizi sağlayabilen bir yapı var. Size zaten detaylı olarak incelemesi gelecek. Aynı zamanda bir Huawei cihazla da bağlayıp genel ekosistemde de neler sunduğunu sizlere aktaracağım. Bodrum'dayız. Huawei'nin buradaki G T üç Pro lansmanına geldik. Ha, fiyat bazına da gelecek olursam zaten şu anda da ekranda da görüyorsunuz. E, yanlış hatırlamıyorsam beş buçuk bunun deri ya da spor kayışlısı. Bu titanyumunu istediğinizde altı buçuk oluyor. Seramiğin fiyatları biraz daha yüksek. Şu anda direkt ezberimde değildi. Şu an zaten ekranda da o fiyatları görüyorsunuz. Hatta benim orada çektiğim fotoğrafı direkt yansıtır sevgili arkadaşlar.
Oradan bu fiyatları görebilirsiniz. Ha, şuna da değinelim. Evet, fiyatlar çok pahalı ama işte titanyum, seramik, tamamıyla seramik kasalı bir cihazdan bahsettiğimizde dışarıda aslında Rolex'ten, Molex'ten almak isteseniz benzer fiyatlar olacak. Burada akıllı özelliklerin de dahil olduğu bir durum var ve tabii ki Türkiye'deki döviz vesaire şartları. Ben bu videoyu çekmeden kısa süre önce dolar yine on altıyı aştı. E bu durumda bu fiyatların çok normal karşılamak lazım. En azından ultra lükste de ya da böyle normal kullanımda da farklı saatler tercih ettiğinizde Huawei ailesinde var. Keza Fit iki de daha uygun fiyatlı. Aynı zamanda artık akıllı bileklikten akıllı saat formuna geçmiş. Telefonla görüşme yapabileceğiniz bir durumda olduğunu söyleyelim. E, iPhone konusunu soracaksanız iPhone'da çok bağlayan arkadaşlar da oldu burada. Onlar da çok rahat bir şekilde kullanıyor. Bildirimlerini vesaire saati kullanabiliyorlar. E, ama ben zaten Android'de bütün fonksiyonlarını rahatlıkla kullanabildiğimi de söyleyeyim. Lafı fazla uzatmayayım. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir böyle lansman sonrası kısa değerlendirmemizde ve vlogvari videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.